Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün okuma videosu yapacağız. Uzun bir zamandır yapamıyoruz. Video çekemiyoruz, hastalandık.
Evet.
Hadi başlayalım.
Okuma videoları yapacağız. Bir dakikada yetmiş kelimeye ulaşmamız gerekiyormuş. Hadi bakalım hayırlısı.
Hayırlı gençler.
Başlayalım.
Dal, bal, şal, nal, gel, bel, del, sel, bil, dil, fil, zil, çit, sit, hit, bit, red, set, jet, net, pat, mat, tam, yat, not, bat, bot, kot, pot, yıt, yık, sık, tık, şık, kut, büt, süt, süt, ateş, atom, aş, at, ne ya?
Yüksek ses.
Orada ne var? Biraz daha
Şimdi görebiliyor musun?
atış, atak, etek, etap, etüt, etik, ila, ilaç, ilaç, il, ile, ilik, otuz, otur, ota, uta, otel, kalp, kars, karsk, kar, kart, yene, yedim, yele, yeme, muda, mula, murda,
Bunu iyi.
mont, murs, murs, pek, me, peri, peri, peru, per, perce, Perçe, peçe, yaka, yara, yapı, yazı.
Peçe, peçe.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Buralarda şunu, şu altıncı satırda mantı yazıyor.
Oo, hadi bakalım buradan başla.
Ya,
Burada.
ay, yay, ya, lay, alay, halay, <laughs> ey, ney, güney, güney, ot, bot, ot, bot, robot, sa, as, kos,
İyi bak, Kosmo.
kas. Göremiyorum. Ka, akas, makas.
Dur şöyle yapalım.
Nerede? Es, e, fes, efes, defes, ut, kut, akut, yakut, a, maç, maç, ma, amaç, yapmaç, eç, meç, emeç, demek, it, sit, asit, basit, sağı, sağıl,
Hı. Önce en üsttekini söyle.
sağı, sağı,
Üsttekini söyle, en üsttekini. Sağ.
sağ, sağ, sağlı, sağlık, sağlıklı, da, ba, ba, cı, bağcık, bağcıklı, say, saygı, saygılı, saygılık, can, canı, canım, canıma, kal, kalı, kalın, kalıntı, bal, bele, bale, balerin, balerini,
Seninkine geldi, hadi bakalım.
man, mantı, mantıcı, mantıcı, tuz, tuzluk, tuzluk, tuzlukçu, cam, cam, Camcı, camcıklık, camcılık, camcılık.
Evet, şimdi geçiyoruz.
Diğer sayfa ya.
Evet.
Hani diğer sayfa?
Geçeceğiz.
Ak. Hadi yukarıya yukarıya. Ben anladım neresi olduğunu.
Bunlar da buralara A noktaların olduğu yere A getireceksin. Anladın mı onu?
At. A. Zar. Yat. Sarı. Saat. Uçak.
Evet, söyle.
Altı. Alan. Nadir.
Nadir.
Nadir. Uymak. Pa, pasaj.
Evet.
Zaman. Ahşap.
Evet, burada E getireceksin şimdi.
Et. Eş. Ye. M. Dev. Eda. Et. Ece. Müze. Nine. Önlem. Nemli. Nemli. Örni, örnek. Mir, mert, mert,
Met.
metre, erre,
Erken.
erre, erken,
Burada I getireceksin şimdi.
a, acı, ırk, kız, kış, aşı, yapı, sara, sıra, pazı, ışık, sızı, kayık, mı, mısra, paslı, tatlı, sınıf,
Sıra. Bu ne?
Sıfır.
Buraya da i getireceğiz şimdi.
İz, pis,
Bu ne?
İp, zil, pi, pis, filmi, film, gaz,
İ getireceğim gaz.
gazi, A, I, D,
İ.
I, A, D,
Evet.
İkiz, G, I, ilgi, G, U, G, Y,
Geyik.
İflas, kitap, kitap, K, kirpi, giysi,
Kitap. Şimdi geçtik buraya.
deve, darı,
Nasıl? Bak D, V. Sonra V, da. Anladın mı?
deve, veda, deve, darı,
Böyle böyle. Bak D, V. Sonra V, da. Sonra da, R. Anladın değil mi? Bak başla.
deve,
Sonra buradan aşağı.
veda, darı, zaman,
Buradan buraya.
rıza, zaman, yine, nesi, ne, sine,
Şimdi burada. C.
rens,
Ren.
rende, ha, rende,
D.
ha, rende, ha, rende, ha,
Ren, D. Sonra D. D, H. Buradayız şimdi.
pike, pekmez,
Bak. Pike. Sonra aşağıya. Şu var.
ke, pek, mez,
Sonra buradan. Babacım bak. Pike, sonra kepek, sonra pekmez diyeceksin. Sonra
pek, mez,
mez. Sonra bunu oku.
mezra,
Sonra bir daha bunu oku.
raket,
Evet. Şimdi burada.
hobi,
Sonra bunu.
bina, nakit,
Sonra bunu. Sonra bunu.
kitle,
Sonra bunu.
le, Man.
Evet. Şimdi bunda.
Ki. Ra.
Bunu.
Rakam.
Bunu.
Kamyon.
Bunu.
Yonca.
Bunu.
Cadı.
Tamam. Şimdi bunda.
Seri. Retim. Sa.
Bunu.
Timsah.
Bunu.
Sahte. Temiz.
İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, ödevimiz burada bitiyor.
Evet. Baba.
Efendim.
Foto okuldaki fotokopi böyle renkli değildi. Niye oradaki renkli?
Evet. Çünkü yazıcılarımız siyah beyaz galiba. O yüzden renkli çıktı alamıyoruz. Doğru mu?
Bununla bir şey yazabiliyor musun?
Neydi?
Onunla ne yazarsın?
Yazarız. Kalem gibi yapıp yazabiliriz.
Bir kere yapabilir misin bana?
Onu sonra çalışalım, ondan sonra yapalım, tamam mı?
Oğuz Alp yazacağım.
Tamam. Sonra, şimdi değil. Şimdi değil, sonra çalışalım.
Evet.
Şimdi.
Hatta videosunu çekelim.
Evet.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.